Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bol yumruklu bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar yanımda boks makinesi var.
Nothing's for free.
Türkçesi yok mu?
Değil diyor. Beleş değil diyor.
Beleş değil mi diyor? Para var mı sende?
Beleş değil.
Ver 50 kuruş ver. Onu yapma, 50 kuruş ver. Arkadaşlar bugün bu Almanya'dan getirdiğimiz boks makinesine yumruk atacağız ve çok fena antrenman yapacağız. Sende para var mı?
Bak.
Ver. Kaç para var? Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 liramız var. Bu arkamda gördüğünüz boks makinesine önce kafa atacağım. Sonra yumruk atacağım. Ardından en kuvvetli tekmemi atacağım. Bakalım rakipleriniz yumrukla mı, kafayla mı yoksa tekmeyle mi alt edebilirsiniz? Bunu deneyeceğiz. Makinamızın sayacı var. Ne kadar kuvvetli vurduğunuzu gösteriyor. Boks ayakkabılarımı giydim.
Killa, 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 bang, bang, ba, bang, bang.
Boksta normalde tekme vurulmuyor ama bu kickbox gibi düşün. Tekme atacağız, deneyeceğiz. Başlayalım mı? Tamam, başta bir yumruk atıyorum. Hafif hafif başlayalım, ısınalım. Paraları şuraya koyuyorum, bakarak ol çalmasınlar.
Hayır hayır cebime ver.
Fakir tesellisi. Atıyorum. Attım. Para itiyor makine. Vallahi 1 lira attım ben buna. Nereye gitti para? Sağ tarafa mı? Ay adam. Sağ ol kardeşim, bizi 1 liradan kurtardın. <laughs> Sağ tarafa atmamız gerekiyormuş. Atıyorum Yasir Bey. Buyurun Abdülay. Çalışmıyor, makine bozuk. Para mı sahte? Aha, cezaevine atarlar ha bizi bundan dolayı. Dene.
Al abi.
Başka 1 liranız var mı?
Var abi.
Var.
Ver. Şunu at şunu.
Al abi.
Al abi hepsinden. Aha vallahi onlar sahte paraymış. Onları hemen atalım. <laughs> Merkez Bankası'na teslim edelim onları. Başlıyorum. İlk yumrukla başlıyorum. Hazır mısın?
Haydi.
Ben alışkınım ya. Hazır mısın?
Geldim Alman.
3000 skor var. Bakayım ben kaç vuracağım. 2773. Bak. Bak. Makineyi ucuzundan getirtmişsiniz. 2000 bak bu 7. Görünüyor mu?
Aynen.
2777. Best skorumuz 3000. Bakalım 3000'i geçmeye çalışıyorum.
Bir tane de ben vurayım mı lan?
Ya lan ben bir tane daha vurayım.
Ben vurayım ha.
İyi gel hadi. Hadi. Hazır.
Makineyi çek, beni değil makineyi çek.
Tamam sen koş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Yasir abim şu anda makineye vurdu. Hadi oğlum. 2777 geçer. Arkadaşlar sakın bu adamı izlemeyin. Çocuklarınız böyle olur. Bunu izlerseniz sıkıntılı bir şey. <laughs> Hayır sen 2817 vurdun.
Hayır hayır 2922.
2900 vurmadın.
Vallahi 2922 lan.
Çekil.
Gel al.
Tamam elim yeni. Hayır elim yeni ısındı.
Haydi.
Hazır mısın?
Hazırım, go.
Kelebek gibi uçar, arı gibi gömerim.
Haydi bakalım.
Vuruyorum.
Haydi.
Elimi sakatladım ama makineyle beraber uçurdum gördüğün gibi.
Bastır da şu rakamı görelim.
2950. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2950 şak. Ama elime bak. Görüyor musun elimi?
Ağrı mı lan?
Elim parçalandı.
Bakayım bir dur dur yakınlaştır.
Bunu göstermez. 2954 ama hala best skor yapamadık. Kafa atayım mı bir tane?
Hadi.
Ver. Benim kafam kalın. Vurdum mu gömerim ben bunu. Canım çekil, makine üzerine devrilir. Kafa atacağım. Atıyorum. Arkadaşlar el gittiği için kafadan devam ediyoruz. Bakalım yumruk mu daha sert, kafa mı daha sert yoksa tekme mi? Atıyorum kafayı.
At bakalım.
Eski futbolculardan ben kaldım. Atıyorum.
Haydi.
Oho, kafayla adam falan devrilmez. Vurmak istiyorsan gel vur.
Tamam.
Gel. Ah, burnunu vurma ama kafayı vur. Burnum acıdı. Hadi. Kafaya dikkat et. Hangimizin kafası daha kalın? Bas bas. 2314. Senin kafa daha kalınmış. Boşmuş içi ama kalınmış. Öyle diyor makine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumrukta elimizi, kafada burnumuzu mahvettik. Buyurun buyurun. Vuracak mısınız?
Vurun. Tamam, tamam.
Do you wanna fight with me?
Fight, fight, fight.
Fight hadi.
Fight. Boxer, yeah, boxing, yeah.
Hadi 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 hadi.
Black, black power, black power.
Hadi. Gel gel. Türk'ün gücünü göstereceğim şimdi.
Haydi.
Hazır mısın?
Allez.
Are you ready?
Are you ready? Yes, he's ready. I believe my husband.
Diyor ki ben kocama güveniyorum diyor. Are you ready?
Go. You first, you first.
Okay. Where are you from?
France.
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 Fransalıymış. France, Paris.
France. Paris.
Okay.
Paris est magique.
Okay, you should first. Okay. Let me starting from 3, 2, 1, go.
Yes.
Ben kesin bunu var ya yamulturum.
Combien?
Abi bas da şimdi tutsun. Ama. Je ne pas.
2477. 2477. Okay?
Yes. Moyen, moyen, moyen.
Bekle bekle. Hazır mısın?
Haydi hazır.
<laughs> With the left, with the left.
Say say say.
3, 2, 1, let's go!
Oo, yamulttum makineyi. Yamulttum makineyi.
Göster.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Göster.
Oh my God! Okay. Give me 500 lira. 100 lira vereceksin. Lose. Give me 500 lira.
Stratégie, il a triché.
Kaybettin dostum.
Teşekkür ediyorlar.
Not correct.
Teşekkür ediyorlar.
Thank you very much.
Thank you.
See you again.
Best YouTuber on the world.
Hadi görüşürüz.
Cashman, very, very good.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Eline verdim gönderdim.
Thank you very much.
Tamam hadi bay bay.
Je appreciate.
<laughs> Eline verdim gönderdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fransız'ı tokatladım. Arkadaşlar Fransızlar Dünya Kupası'nı kazanmış olabilir ama gördüğünüz gibi tokatladım gönderdim. 1 lira daha ver. Elim kanıyor ya bayağı. Adam elimi görünce korktu. Seninle kapışalım mı? Arkadaşlar büyük zaman geldi. Şu ellerimi bir silseydim ya, kan içinde ellerim. Peçete versene oradan Hüseyin. Tekmeyi vuruyorum hacı. Uçan tekmeyi vuruyorum. Hazır mısın Hüseyin?
Hazırım, hadi bakalım.
Orada dükkan sahibi gibi oturmuşum. Biz burada tekme atıyoruz, yumruk atıyoruz. Kurtuluş Savaşı veriyoruz burada Fransızlarla. Hazır mısın? Oo!
Çok az geldi. Görünmüyor. 2000, 2175. Arkadaşlar uçan tekmeyi vuruyor.
Haydi let's go.
Oho. Tekme çok zor ya. Tekme vurulmuyor. Sen de ne istersen de tekme vurulmuyor. Benim bacaklarım kısa olduğu için ben tekme vuramıyorum. 2418. Kim atıyor? Sen mi? Tekme mi vuracaksın?
Yok hayır.
Yumruk mu? 100 lirasını oynuyoruz ha. Az önce Fransızdan aldım 100 lirayı.
Tamam alırsın, tamam gel.
Kapışıyoruz. Adam böyle geldiğine göre kesin sert vuracak. Makineyi düzeltti lan adam bir yumrukla. <laughs> Harbi makineyi düzeltti. 2700. Bekle. Sıra bende. İsim ne abi?
Bak gidiyor da.
Tamam.
Davut.
İsim ne?
Davut.
Davut. Davut abi kaybolma bir yere. Davut. Çekil kanka. Var mı yarışmak isteyen? İyice gaza geldim. <laughs> Boksör müsün?
Yok.
Ben kesinlikle seni geçerim diye birisi geldi. Geçilirsem sıkıntı, geçersem biliyorsunuz her zaman gibi.
Yok kesin geçerim demiyorum, zorla gönderdiler.
Öyle dedi. Şimdi kıvırma. Kamerayı görünce kıvırma. Oradan koşuyordun. Hadi vur. Çok sağlam vuruyor çocuk beyler. Kavgada bu çocuğu kesinlikle yanınızda götürün. Adın ne?
Kadir.
Kadir. Aa, bu müzikle dans ederek gidiyorsun.
Dur gel al.
Vuruyorum dur. Makine devrilecekti az daha.
Bakaları bozuklar hep yumurta bozması yeter.
Hadi oğlum. Yine de geçtim ama. 750. vuruşum el parçalandı hala geçiyor. Yok mu beni yenecek birisi burada?
Kaç?
Bir Fransız, bir Alman, bir Türk, bir de Laz'ı eledim. Heyecanlı bekleyiş. Yok kanka. Senin gücün 2750'ymiş. Daha fazlası yok yani bu çocuğun. Vuruyorum.
Haydi.
Hadi. Hadi ya artık 3000 olsun da eve gideceğiz ya. Evde çocuklar ekmek bekliyor. Hadi. Bu 3000 olmaz acı. Ya ben yaptım daha önceden de bu makinede değil. Spor bırakmadan önce yapıyordum. Abi sen vuracaksın şimdi. Osmanlı tokadı vursana bir tane. Kim vuruyor? Abi adın ne?
Rojan.
Roşat. Azeri misin?
Sen mi vuracaksın ben mi?
Azeri misin?
Yok ben kördüm.
Kürdün. Tamam. Vur abi bakalım yarışacağız. Kim kazanıyor? Hazır mısın? Yenersin canım, öyle bir şey mi var? Hadi. Yenersin. Allah Allah. Ama bak bu artistik yumruk kategorisinde birinci bu. Ama gene de güzel vurdun. Dur seni de, dur abiyi de yeneyim de.
Çok imrendim, bir tane ben de vuracağım.
Hadi artık ya.
Hadi bebeğim hadi. Abi sen de yenildin.
Makineyi yere sabitleyin sıkın ama.
Diyor ki makineyi sabitleyin yere, sıkıntı olmasın diye. Hadi bakalım.
<laughs> Yok ya şaka yapıyorum.
At at hadi. Arkadaşlar bütün Antalya'yı tokatlıyorum şu anda. Allah Allah. Gavura vurur gibi vuruyorsun ya sen. Ama iyi vurdun, iyi çıkacak bence.
İnşallah bakalım.
Oy. Bir dakika şu an. Oy oy çok iyi vurmam lazım.
Evet.
Çok iyi vurmam lazım. Halk toplanıyor. Arka tarafta da insanlar var. Vuruyorum abi. İsim ne?
Cihan.
Nerelisin abi?
Ankaralıyım aslında ama Antalyalıyım 18 yıldır.
Tamam, Ankara'yı da yenmiş olacağız senin yenersen.
Yapma öyle bir şey ya.
Tamam tamam yapmıyoruz hadi. Tamam öyle bir şey yapmıyoruz. Vuruyorum.
Ayağım kaydı.
Ama yine de yeneceğim. Hadi.
Oy. Vay arkadaş ya.
Ay!
Bir tane daha atacağım.
Pehlivanlıkla alakalı.
Yenilen pehlivan yenilmez.
Aa! <laughs> İnsanlar hatırlıyor. En sevdiğiniz YouTuber kim?
Enes Batur.
Aferin çocuklar. Hadi devam. Aha boksör geldi. Vallahi tipinden direkt anladım. Boksörsün değil mi?
Emre.
Kanka bir de...
Sırayla yarış yapıyorsunuz ona göre.
Kanka adın ne?
Emre.
Boksörsün değil mi?
Evet.
Yemin ederim boksör geldi. Doğru söyle, boksör müsün? Vallahi boksörmüş.
Hadi başla.
At. Gerçek bir boksörle yarışacağız şimdi. Kaç kilosun? 80 kilo bir boksör.
O nasıl boksörlük lan, avuç içi vuruyorsun.
Lisanslı sporcu musun? Arkadaşlar lisanslı bir boksör. Vuruyorum.
Şöyle ver sıra
Vur.
2804 vurdu.
Evet. Nerede yapıyorsun boks? Adana. Adana'da. Evet. Adanalı boksör. Hem Adanalı hem boksör.
Yavaş makineyi kırmayın.
Adanalı boksörle yarışıyorum şu anda. Aa.
Oo.
Adanalı boksörü ilk turda yendim. Şu an ikinci tur kapışması. Vur kanka.
3K yazar.
Kanka hocanız kim? Avuç içi vuruyor sen. Ben maçta diskalifiye ederim seni. 2720. Bayağı iyi bir skor. Bayağı bayağı iyi bir skor. Ama benim skoruma göre bakalım nasıl olacak. Şimdi Adana'da lisanslı bir boksörmüş arkadaş. Ama sert bir insan, sinirli. Birazdan yenersen beni kesin döver. Haberiniz olsun.
Let's go.
Vuruyorum.
Paralayı bir saniye, bir saniye.
Arkasından çekilin. Vuruyorum kanka, hazır mısın?
Gel ver bana.
2720 vurdu. Acaba ben kaç vuracağım?
Sağ ol kardeşim benim. Sağ ol.
Aa.
Senin paranı değiştirdik.
Sağ olun. Bir tur daha yarışacak mı kanka?
Yarışırız abi.
Hey, you, boxer!
Ver bak bozuk para ver.
Pay me like that.
5 milyon ver.
You definitely.
Oo, bu sefer kesin yendim.
Ama sana bir tane arkadaş. Bak bir tane daha getirdim ha.
Tamam. Antalya sokaklarında mükemmel kapışma devam ediyor. 2754. Let's go. Son kez bunda da kaybedersen kaybettin. Kabul mü? Kabul mü?
Kabul.
Vuruyorum. O nasıl bir vuruş lan? Her yerimi çarptım makineye. Kaybetmeye tahammülüm yok. Let's go! Bir tur daha olmasın. Çok paran gitti. Hadi.
Get ready.
Oo! Abi ben bu sefer direkt adamı tutuyorum. Kendimi tutmuyorum. Haberiniz olsun. Aa. Teknik güzel ama geliştirmen lazım. Ben vurayım, ondan sonra seninle yarışalım. Sen isim ne abi?
Evet.
What's your name?
Ali.
Ali, where are you from?
Irak.
Vallahi bir de Iraklı geldi. Gel bir de sen vur. Oğlum burası bildiğin. Abi sen ne yapıyorsun ya? 1 lirayı boşa verdin. 1 lira boşa gitti. Böyle yumruk mu atılır abi? Maksimum 200-300 olur. 200-500. Hadi abi sen yemek falan ya abi. Yemek yemek ye. Sen yemek yemek ye. <laughs> Gel. İsmin ne?
Evet.
Gizem bu arada. Gerek yok kameraya, ben vuracağım.
Hadi bakalım.
Ya bak var ya.
Hadi.
Ben sayıyorum 3'ten geri.
Hadi güveniyorum Gizem hadi.
3, 2, 1. Vallahi bence 10 numara vurdu. Iraklı abi geçer net.
2640 kız.
Vallahi boksörü de geçti.
42, 43.
Tebrikler. Şimdi ben vuruyorum, benle yarışıyorsun. Gizem'le yarışıyoruz. Kazandı. Tek kaybettiğim kişi kadınlar. Alkışlıyoruz. Videomuza da burada son veriyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız da abone olmayı söylemiştim. Abone olun gidin. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bang, ba bang, ba bang, bang, ba bang, ba bang, ba bang, ba bang, ba bang, bang.